Gemilerin karadan yürütülmesiyle surlar hızlıca vurulmaya başlandı. Peki bu gemilerin karadan yürütülmesini kamufle etmek için miydi? Bilinmiyor. 50 civarında gemi Haliç'ten geçirildi. Peki ama bu 50 civarındaki gemilerin geçirilmesi nasıl gerçekleşti? Bizans ordusu bunu fark etmedi mi?
Gemilerin hangi güzergahı takip ettiği biraz tartışmalı ama gemilerin naklinde hiç şek ve şüphe yok. Hem Bizans hem Osmanlı kaynakları bu hususta müttefik. Cenevizlilerin malum Galata'da o sırada aynen Bizans surları, İstanbul surları gibi surların içerisinde, surların dışından gidiyor. Ormanlık orası. Tabii günümüzde şimdi binalar doğru o arada tepebaşı sırtlarında. Cenevizlilerin mutlaka haberi vardır. Yani görmüşlerdir, belki haberde uçurmuşlardır ama <laughs> o hususta nasıl ne yapabilirlerdi onu da bilemiyoruz. Ama bazı Osmanlı gemilerinin Haliç'te görülmesi büyük bir moral çöküntüsü meydana getirdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.